Arkadaşlar selamlar. Keydrop'ta yaklaşık 300.000 TL değerinde bıçak çekilişi yapıyorum. Yeni bir çekiliş başlatmak istedim. Toplam değeri de bunun 5200 dolar. Önceki çekilişimizde 2800 dolardı. Yani toplamda 300.000 liraya yakın burada sizlere 7 tane bıçak çekilişi yapıyorum. Bu videonun açıklama kısmına iki çekilişin linkini de bırakıyorum. Katılmak istiyorsanız sizler de FBB kodumla Keydrop'a bakiye yatırabilirsiniz. Ayrıca kodum sizlere %10 bonus verecek. Bakiye yatırırken de daha fazla bakiye elde etmiş olacaksınız. Şimdiden katılacak herkese bol şans arkadaşlar. Harbiden bu çekiliş kaçmaz. Yaklaşık 300.000 TL değerinde 7 tane bıçak var. Şimdi arkadaşlar bu kadar bıçağı yaptık yaptık battık. Benim katlamam gerekiyor. O yüzden umarım bu açacağım kasa savaşlarının her birini kazanırız. Çünkü bayağı bir zarardayız. İzleyicilerimiz için çekiliş yaptık. Bakiyemiz çok az kaldı. Bunu katlamaya çalışacağız. Şimdi 3 kişilik underdog modda ben bir lore kasa savaşı açıyorum. Eğer buradan Lilo veya Bidino Dragon Lore çıkartırsa bize yarar. Bu arada dilini Türkçe yapmayı unutmuştum sitenin. Hemen şöyle bir kaydedelim. Kasa savaşını biraz geriden izleyeceğiz ama hiç problem değil. Yeter ki Türk botlar gelsin karşımıza. Yabancı botları görmekten bayağı bir sıkıldım ben arkadaşlar. Devam edelim bakalım ikinci kasadan ne gelecek bize. Sıkıntı yok. Buradan ne kadar kötü item alırsak bu arada arkadaşlar bizim yararımız olacak. Çünkü underdog kurduk. Yüksek item çekmememiz gerekiyor kazanabilmemiz için. Lilo ve Bidino var dediğimiz gibi. Şu ana kadar hiç kimse bu arada pahalı bir item çıkartamadı. Çok kötü gidiyoruz ha. 390 dolar kasadan 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar, 200, 400, 400, 200. İşte bu kadar bak. Bu Fire Serpent çok tatlı geldi ama bize de maalesef 700 dolarlık bıçak geldiği için bir anda geriye düştük. Acilen bu Bidino'nun pahalı itemler çekmesi gerekiyor. Yoksa bu kasa savaşını da kaybedeceğiz. Çok sıkıntıya düşeceğiz ha. Harbiden 700 dolarımız direkt burada gidecek. Acilen bize bir destek lazım. Hadi lan Bidino. Abi adamın çıkardığı bütün itemler kasadan çıkabilecek en ucuz itemler. Hani tam bir underdog kasa savaşı için yaratılmış bir arkadaşımız bu bizim. Gördüğünüz gibi yine katlayamadı. Son bir kasa kaldı. Bizi geç lan artık. Geçemedi abi. Bir anda ben de en yükseğe çıkamamışım. Sıkıntı yok. Yani normalde kursam, underdog da kursam o kasa savaşını hiçbir şekilde kazanamıyormuşum. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok. Gelin bu etkinlik puanımızı da bir basalım. 488 puana 300 dolar verse öpüp başıma koyacaktım ama 100 dolarlık item verdiği için bayağı bir kötü oldu bizim için. Şimdi 1400 dolar bakiyemiz var arkadaşlar. Nasıl katlarız diye düşünüyorum. Bizim bu bakiyeyi katlayabilmemiz için 3 kişilik kasa savaşını kazanmamız gerekiyor. O yüzden geldim şöyle 10 tane karambit kasasından değil de daha fazla koyacağız hatta buraya. Şöyle bir koyabildiğim kadar koydum beyler. Bakın 17 tane karambit kasası. Yani lütfen kazanalım. Underdog açıyorum kasa savaşını. 3 kişilik. Baro modda katılacağız. 1400 dolarımın tamamını vereceğim ben bu kasa savaşına. Ama yetmedi. Şöyle birazcık daha item satalım. Envanterde kalan bütün itemleri şöyle sattım. Paramız geldi. Kasa savaşını başlattım arkadaşlar.
Bizim için inanılmaz önemli. İnşallah kazanabiliriz abi. Yanımızda Cody ve Tom var. Keşke şanslı botları koysaydım, XANTARES falan, ama yapacak bir şey yok. Buradan da dediğim gibi karambit çekmememiz gerekiyor kasa savaşını kazanabilmemiz için. Çünkü underdog mod kurduk. Yani şu Tom ve Cody ne kadar çok karambit çıkartırsa bizim kazanmamız o kadar kolay olur. Ama buradan fabrikadan yeni çıkmış abi. Çok kötü ya. 1500 dolarlık karambit çektim. Üzülmeye gerek yok. Hala çok fazla kasa var. Görmüş olduğunuz gibi bir anda onlar da böyle karambitler çıkartıp bizi geçebilirler. <clears throat> Hadi bakalım. 5. kasalardan da tırt itemler geldi. 6. kasayla devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. 8000 dolar değerinde yaklaşık 300 bin liralık 7 tane bıçak çekilişinin linki açıklama kısmında. Nasıl katılacağınızı bilmiyorsanız FB kodumla bakiye yatırmanız gerekiyor. Aksi takdirde katılamıyorsunuz. Zaten bunu beni destekleyip <clears throat> Keydrop'ta kodumu kullananlara yaptığım bir çekiliş bu. Site öyle istiyor. Yani kodumuzu kullanmadan maalesef site çekilişlerine katılamıyorsunuz. Ben de öyle bir çekiliş başlattım. 200 kişi olduğunda hemen otomatik olarak bitecek. Bir günü yok yani. Aklınızda bulunsun. Şimdi nasıl gidiyoruz? Şu an önde gözüküyoruz. Gayet iyi gidiyoruz bu arada. Aramızdaki farka bir baktım. İkisiyle de 3000 dolar fark var. Maşallah diyelim. Devamı gelsin abi. Çok tatlı gidiyor şu anda ha bu arada. Harbiden. 3000 dolar fark var. Bana en yakın kişiyle. Aman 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 kankam. Yapma yapma yapma. Yok yapma yapma yapma. Harbiden. Yani bir tane daha karambit çeksem. Of of of. İşte busun lan sen Cody. Beyler. Bütün zararımızı tek bir kasa savaşıyla geri katlayabiliriz ama abi şom ağzımı mı açmayayım ben, ne yapayım ya? Neyse ben biraz sustum. Kasa savaşı bitene kadar. Allah Allah. Allah Allah. Neyse abi. Pahalı bir karambit çıkmazsa kazandık. İşte bu kadar. İşte bu kadar beyler. Bakın. 1400 dolar verip kaç para kazanmışız? 4400 dolar. İnanılmaz bir kar ettik. Farkındasınız değil mi? Yani 1700 dolarla mı ne başladık videoya? 4400 dolarımız oldu. Gayet iyi. Dediğim gibi sizler de FBB kodumu kullanarak bu gördüğünüz 7 tane bıçak çekilişime katılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar son bir bakiyem kalmış. Bunu da bir denemek istiyorum ya ben. Vallahi şöyle 5 tane geleceğim, FBBTV kasasından açacağım. Yani %2 şansla bıçak çıkıyor. Büyük ihtimalle batacağız ama en azından bir denemek istedim. Bu arada en pahalı bıçağın şansını en fazla yapmışlar ha. Harbiden helal olsun adamlara. Son bir iki tane açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Bir tane açacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir koyduk bakalım. Hop, bu kadar bıçak arasından ne? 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 Gelmedi abi. Yapacak bir şey yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere.